Dünyanın etrafını 4 kere dolaşan bir kablo düşünün. 160 bin kilometre civarında. Ve o kabloyu alın, birbirlerine bağlıya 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 büke büke şöyle bir küre haline getirin. 160 bin kilometre ve üstünde hatasız devre bağlantıları yapın. Ve bunu kafatasımızın içine yerleştirin. Şu an beynimizdeki kablonun uzunluğu bu. 160 bin kilometre. Ve ufacık bir devre hatası şalter kapanıyor. Hemen ya bayılırız ya başımıza bir anda bir şey gelir. Görüntü kaybolur. 160 bin kilometre içinde elektrik akımı hatasız bir şekilde şıkır şıkır işliyor. Ve bunu biz hala bilim olarak beynin içinde ne var, beynin yapısı ne, daha çok çok az bölümünü çözmüş durumdayız. Ve Hazreti Adem'den beri herkesin beyni, bütün insanoğlunun beyni bu kapasitede çalışıyor.